Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak ve de katıl butonundan yapacağınız bağışlarla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilir ve de abone olun yanındaki zil tuşuna basarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte turizm sektörünün hemen hemen sona ermeye başlamasından sonra gelebilecek olası 3. çeyrek bilançolarında patlama potansiyelinin yüksek olabileceği bir şirketten bahsetmek istiyorum. Ya daha doğrusu patlama potansiyeli demeyelim, burada bilançosunun iyi geleceğini düşündüğüm şirketlerden biri var. Onu anlatacağım sizlere. Hemen sizleri daha fazla bekletmeden şirketimizin adını söyleyelim. Şirketimizin adı arkadaşlar Lider Turizm. Şimdi Lider Turizm, hemen öncelikle grafiğini açalım. Ama Lider Turizm'in tabii ki öncelikle grafiğinden ziyade burada temel olarak bakacağımız şeyler var. Şimdi burada Lider Turizm'in finansallarına bakmak istiyorum. Burada satışlara baktığımız zaman geçen sene 136 milyonmuş ikinci çeyrekte, bu sene 150 milyon olarak açıklanmış. Yani aslında artışa baktığımız zaman enflasyonun çok çok altında kaldığını söylemek istiyorum. Şimdi net satışlara baktığımız zamansa bakın burada 2016'nın son çeyreğinde 101 milyonmuş. Yani yaklaşık olarak 6 sene içerisinde 5 katına çıkarmayı başarmış diyebiliriz. 4 senelik bakarsak da burada 173 milyondan 497 milyona da çıktığını görüyoruz. Yani burada büyüme anlamında bir sıkıntı olmadığını ama son seneyle bu sene arasında enflasyon farkına göre düşük kaldığını da söylemem gerekiyor. Aynı tabloyu FAVÖK'te de görüyoruz. FAVÖK'e baktığımız zaman geçen sene ikinci çeyrekte 65 milyonmuş ve 90 milyona çıktığını görüyoruz. Yani burada yine enflasyonun altında kaldığını söyleyebiliriz. Yıllık baktığımız zamansa bakın 28 milyondan 299 milyona çıktığını görüyoruz. Büyüme anlamında gayet başarılı yoluna devam ediyor. Şimdi net kâra baktığımız zamansa bakın net kârda bu sefer enflasyonun üzerinde kalmış, 33 milyondan 127 milyona yükselmiş. Yani burada muhtemelen finansal gelirin fazla olmasından kaynaklı olarak net kârın patladığını görebiliyoruz. Tabii FAVÖK yani yeteri kadar Net kar kadar artmadığından dolayı bu net karın sürdürülebilir olmadığını da söylemek yanlış olmaz. Net kâra baktığımız zaman ise şöyle 4 senelik 6.64 milyondan hatta bir ara negatiflere kadar düşmüş yıllık bazda ve buralardan 239 milyona da çıktığını görüyoruz. Şimdi net borcumuz 290 milyon. Burada işletme sermayemiz 77 milyon. Bunlarda bir sıkıntı olmadığını söyleyebilirim. Öz kaynaklarımız 684 milyona çıkmış. 557 milyondan. Zaten bu öz kaynak artışı ve de işletme sermayesi artışı bunlar halka arzdan kaynaklı artışlarda olabilir. Yani özellikle şu halka arzdan sonra şu ilk çeyrek bilançosu oldukça zaten öz kaynakların bir anda patladığını görebiliyorsunuz. Net borcun azaldığını görebiliyorsunuz. Ve bu bilançonun hala tam olarak fiyatlanmadığını da söylemem gerekiyor. Yani daha doğrusu böyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada çarpanlara bakacak olursak hisse başı karının son açıklanan bilançoda 1.93 olduğunu ve neredeyse sadece bir çeyrekte sermayesinin iki katına yakın net kar elde ettiğini söylemem gerekiyor. Hisse başı karımız da 3.62, yani şirket sermayesinin 3,5 katından daha fazla net kar elde ediyor. Yani tabii ki net kar az önce sürdürülebilir değil dedik. Bundan dolayı FAVÖK'lerin de artması gerekiyor. Ama burada şöyle bir durum var. Bunu hemen söylemek istiyorum sizlere. Burada Lider Turizm'in patronunun yaptığı bir açıklama var. Bu yıl için yaklaşık 1900 araç alımı planlıyoruz. Tabii ki halka arzdan kaynaklı gelirle de bunu yapacaklar. Kendi iç kaynaklarından ayırdıkları parayla da bu yatırımı yapacaklar. Ve baktığımız zaman da burada son bir senelik kap bildirimleri var. Ve kap bildirimlerinde bakın Ağustos ayında, yani yılın ilk 8 ayında sadece bakın burada kaç tane araç almışlar? Toplam araç alım fatura tutarımız 339 milyon ve bu sene 794 tane araç anca alabilmişler ve baktığımız zaman bu yıl için 1900 araç, yani hala kapatasak 1200-1100 arası bir araç alımı daha yapacaklarını söylüyor patron. Bakalım bu araç alımları gelecek mi? Yani burada muhtemelen yatırımlar devam ediyor araba bazında. Bundan dolayı da bilançoların çok fazla büyümediğini söyleyebiliriz. Şimdi gelelim asıl hikayemize. Burada arkadaşlar Lider Turizm'in şurada biraz daha aşağı gelirsek daha net söyleyeceğim sizlere. Burada arkadaşlar bakın 23 Ağustos tarihinde attıkları bir kap bildirimi var ve buna baktığımız zaman şirket 6 milyon lotluk bir geri alım kararı aldı ve baktığımız zamansa çok aslında önemli bir karar oldu bu. Bu geri alım kararıyla birlikte ve yaptıkları araç yatırımlarıyla birlikte burada yeni bir hikayenin de oluşabileceğini düşünüyorum açıkçası Lider Turizm'de. Bunlardan dolayı da bilançolarının yavaş yavaş düzeleceğini ve turizm sektörünün de içinde olduğu için 3. çeyrek bilançonun gayet iyi, güzel geleceğini de düşünüyorum. Şimdi burada 6 milyon lotluk bir geri alım programı açıkladılar ve son olarak baktığımız zaman dün kapanışta aldılar en son paylarını ve dün bakın baktığımız zaman 50 bin lotluk bir geri alım ve bununla birlikte de 1.17 milyon lotluk bir geri alımını tamamlamış oldu şirket. 25.90 TL fiyattan son alımını yapmışlar. Hala yaklaşık olarak 4.9 milyon lotluk bir geri alım taahhütleri var ve bunları da yapması halinde bu hissenin gerçekten de iyi fiyatlara gidebileceğini ve bununla birlikte de yaptıkları araç yatırımlarıyla da bilançolarını da iyileştirirlerse turizm sektörü, yani turizm sezonunun da getirmiş olduğu rehavetle burada güzel fiyatlara da gidebileceğini düşünüyorum. Ve baktığımız zamansa şöyle turizm sektörüne göre de ne durumda lider turizm? Ödenmiş sermayemiz 66 milyon TL. Bunun oldukça düşük olduğunu düşünüyorum. Piyasa değerimiz 1.7 milyar TL. Bu da yine oldukça düşük. Halka açıklığımız yine %31 fazla değil kesinlikle. Kaldıraç oranımız %53. Sektöre göre iyi durumda. Net borç bölü öz kaynaklar yine sektöre göre iyi durumda. Aktif karlılığımız %16. Sektör ortalaması %3'lerde, yani bu anlamda sektörünü 5'e katlamış. Öz sermaye karlılığına baktığımız zamansa yaklaşık %35 olduğunu görüyoruz ve baktığımız zaman sektör ortalaması %13'lerde, yani sektörünü 2,5 katladığını söyleyebiliriz. Gayet başarılı. FK'mız 7.15, sektör ortalaması 28.70, yani sektör ortalamasının 4'te 1'i fiyatında. PDDD'ye baktığımız zamansa 2,5, sektör ortalaması 3.81. FDFV'ye baktığımız zamansa 6.68, sektör ortalaması 8.76. Piyasa değeri bir satış olarak da 3.44 olduğunu görüyoruz. Sektör ortalaması 1.63. Net borç bölü FAVÖK'te 0.97, sektör ortalaması 1.82. Yani burada piyasa değeri bölü satış çarpanı dışında sektöre göre bütün yani değerlerde gayet başarılı olduğunu söylemek istiyorum. Ve son olarak da PEG rasyosuna baktığımız zaman 0.09, yani ben diyor ki net kârdaki büyümemi daha fiyatlarıma yansıtamadım. Yani bundan dolayı PEG rasyosunun da oldukça düşük olduğunu görebiliyoruz. Burada hala potansiyel yattığını düşünüyorum açıkçası. Bu şirkette de geri alım taahhüdüyle birlikte ve turizm sezonunun açıklanacak 3. çeyrek bilançosuyla birlikte burada bu şirkette güzel fırsat olduğunu da düşünüyorum. Şimdi Lider Turizm'in genel olarak açıkçası yani bir hikayesini anlatmaya çalıştık sizlere. Hem geri alım taahhütleri var, hem de bakın bir araç alım taahhütleri var ve bu araç alım taahhütleriyle de yeni yatırımlar tabii ki de yapacaklardır. Bu sonuçta bu şirketin işi araçları alıp kiralamak, yani lider turizm dediği yani çalışma mantığı bu şekilde. Şimdi burada Lider Turizm'in temel olarak çoğu şeyine baktığımızı düşünüyorum. Biraz da gelelim teknik olarak durumuna bakalım. Şimdi Lider Turizm'e şöyle haftalık olarak baktığımız zaman çok çok önemli eşikleri geçtiğini görüyoruz. Burada arkadaşlar haftalık olarak yani bu hafta itibariyle en yüksek kapanışını yapacak. Yani burada Daha önce de bakın 18 Temmuz'da yapmıştı. Burada arkadaşlar 18 Temmuz'da kapanışında geçerek haftalık olarak en yüksek kapanışını yapmış durumda. Ve şöyle günlük bazı bir grafik bakmak istiyorum. Günlük bazı baktığımız zamansa bakın burada bir filama formasyonu olduğunu görüyoruz. Filama formasyonunu da dün itibariyle yukarıya doğru kırmış durumda. Ve kırdığı zaman da buradaki filama hedefini de bakacak olursak filama hedefimiz de 34 lira ile 35.94 aralığında. Şöyle buraya da hemen formasyon hedefi olarak çizelim. Şimdi buraya formasyon hedefi diyelim ve en son olarak da buraya yazalım önce de. Formasyon hedefi olarak yazdık ve en son olarak da son fiyatımız kaçmış? Son fiyatımız 26.42, 26.42'den formasyon hedefine baktığımız zaman yaklaşık %30'luk %35'lik, yani ortalama %30-35 arasında bir getiri potansiyeli olduğunu görüyoruz. Yani geri alım hikayesiyle ve yeni gelecek güzel bilançosuyla birlikte buralara da gidebileceğini düşünüyorum kısa ve orta vadede. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.